Senden gelen bana bir günlük dünlerinden yansıyandır. Bitmez tükenmez bir hırsla savurduğun, harcadığın, sevda dediğin, söz işlediğin. Benden giden sana bin yıllık dünlerimden yansıyandır. Bitmez tükenmez bir inançla sardığım, koruduğum, sevda dediğim, saygı işlediğim. Koyuyorum önüme bu ikilemi, ekliyorum, çıkartıyorum, olmuyor. Hiçbir halimiz birbirine denk düşmüyor. Bir sabah kapatıyorum kocaman bir defteri. Ufka bakıp son noktayı koyuyorum, yanına bırakıyorum kalemi. Aydınlık bir baharda bizden geriye, dünlerimde kaybolup giden bir sen, kendi ellerine tutunan bir ben kalıyoruz yarınlara.